Oo, şimdi eşler birbirini bulmuş.
Bence de.
Tamam, çık. Ha, biraz şöyle güzel çalışma var. Evet, evet, bravo. Çık.
Oo evet.
Alanda kal. Alanda kal. Evet, çık.
İktir.
İt, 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 it. İt, it. Buraya hedefim burası, çık. Bravo, bravo, bravo. Aferin. Muhteşem iki. Devam, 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 devam. Bravo.
Bravo.
Bravo. Çık. Haydi bana kadar, haydi bana kadar. Bravo. Çık. Hedefe odaklan, hedefe odaklan. Hedefe odaklan, alanda kal. Çık. Evet, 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 evet. Yine geldi seni. Çık.
Bunlar yarışıyorlar.
El ele tutuşup koşmaya başladılar. Çık. Evet, bravo, bravo, bravo. Bravo. Çık. Sen eşsiz bir insansın. Saldır. Küçük geldi. Bir numara küçük geldi. Çık.
Denk kuvvetler.
Haydi haydi, işte bu, işte bu, işte bu. Buraya kadar, buraya kadar. Ömer dişine göre bir tane adam al. Bravo. Çık. Bunu bilerek uzun tutuyorum. Futbolda daha çok var bu. Çık.
Çok iyi.
Buraya kadar, buraya kadar. Hangi Efe, hangi Efe, hangi Efe? Çık. Bravo, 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 bravo.
Oo.
Oo. Çekil oradan, çekil oradan. Çık. Bana kadar, bana kadar, bana kadar. Depar değil.
Oo.
Çık. Geliyor, geliyor gelmekte olan. Yürü, yürü, yürü. Buradan geçmen lazım. Buradan geçmen lazım. Evet, evet, bravo. Çık. Haydi, haydi İ T K K. Haydi İ T K K. İ T K K haydi. Aferin. Çık. Göster direnç. Sıkı dur, sıkı dur. Direnç. Çık. Haydi devam. Evet, evet. Çık. Haydi Hakan, biraz sağlam dur. Bravo Ferhat Efe.
Bravo Hakan. Bravo Hakan.
Bravo.
Bravo.
Çık. Dur. Kol kola, kol kola. Haydi. Evet, evet. Alanda kalmaya çalış.
Önüme geçiyor.
Yolunu kapat. Çık. Haydi hemen.